Yeni Vestroia'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zenoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için altı kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini altı Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Ee, doğru mu geldik?
Evet, burası çatımdaki gül bahçesi.
Evet, eminim öyledir.
Efendim Maruço, hoş geldiniz. Arkadaşlarınız merakla yolunuzu gözlüyordu.
Geldiniz. Aa, hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar, Şun, dönmüşsün.
Usta Şun, iyi misin? Çok merak ettik.
Şun yeni Vestroia'da Link'le karşılaşmış. Şimdi de Alice'e saldırıldı.
Evet duyduk. Bu yüzden hemen döndük zaten.
İçeri geçip bildiklerimizi paylaşmak zorundayız.
Hadi gidelim.
Kral Zenoel, sensörler dünyaya açılan bir boyutsal kapı belirledi.
Hmm, bakıyorum savaşçılar hiç zaman kaybetmemiş. Git Maylin ve sakın elin boş dönme.
Sizi hayal kırıklığına uğratmam.
Evet ben de. Savaşçılar bu defa günlerini görecek.
Bakugan savaşçıları, dünya istilacıları.
Ama bu hiç mantıklı değil. Vexosların altı kadim savaşçının bize verdiği özellik enerjilerinin peşinde olduğunu biliyoruz.
Bu bir tuzak. Beni yeni Vestroia'ya çekmeleri gibi bir şey.
Ama bizimle Vestal'da savaşmak varken bizi neden buralara getirdiler ki?
Belki Spectra yeniden ortaya çıkınca stratejilerini değiştirdiler. Son savaşımızdan önce Spectra ve Volt'u görünce bunu açıkça anladık. Onlar artık aynı tarafta değiller.
Eğer Spectra'nın bunda parmağı varsa hiç şaşırmam. Vexosların çaresiz kalmadıkça böyle bir boyutsal taşımaya ihtiyacı olmazdı çünkü.
Belki Spectra'nın yaptığı bir şey savaşın Vestal dışında olmasını mecburi kıldı.
Her ne sebepten olursa olsun düşmanlarımız dünyaya geliyor.
Drago çok haklı. Burada tahmin oyunları yapmak faydasız. Vexoslar bizim için geliyor. O alçaklarla uzun bir savaşa kendimizi hazırlamamız gerekiyor.
Belki onlarla yüzleşmesek iyi olur. Ya kaybedersek? Haos enerjisi zaten ellerinde ve birkaç tanesini de neredeyse alıyorlardı.
Runo haklı. Akıllıca davranmalıyız. Bütün enerjileri ele geçirirlerse...
O zaman Bakugan terminasyon sistemi çalışır hale gelir.
Ve özgürleştirmek için o kadar uğraştığımız bütün Bakuganlar tamamen yok olurlar. Sonsuza kadar. Yeni Vestroia'dayken o korkunç sistemi gözlerimle görmüştüm. Şu anda sadece kısmen çalışıyor ama Bakuganları top formunda tutabiliyor.
Ah, olamaz.
İnanamıyorum, tam yeniden özgürleşmişken Vexoslar beni görünce kaçsa iyi olur.
Aa, benden de o kadar Ace. Çok kızgınım.
Merak etme Runo. O Vexoslara derslerini vereceğiz.
Aa, siz gerçekten savaşmayı mı planlıyorsunuz?
Evet, bu en mantıklısı. Runo'nun ve benim kaybedecek enerjimiz yok. Biz sizin ilk savunma hattınızız. Böylece siz gerekmedikçe savaşmayacaksınız.
Ben savaşmaya hazırım hanımefendi.
Ben de arkanızdayım.
Hayır, bu çok tehlikeli.
Vilda'yı dinleyin. Vexoslar mekanik Bakuganlarla savaşıyorlar ve çok güçlüler. Herhangi bir Bakugan onları yenemez.
Tigrera ve Gorimmiz yanınızda savaşmak için yeterince güçlü değiller mi yani?
Bu lafını geri al Baron. Hem de hemen.
Sakin olun, öyle demek istemedim.
Baron'un demek istediği şu. Biz zaten mekanik Bakuganlarla savaştık ve bunu biliyoruz.
Bize güvenin. Onlardan biriyle savaşmak ciddi bir iş.
Öyle mi? Bizimle uğraşmak da ciddi bir iştir Percival.
Ama biz evrimleştik ve gücümüz daha üstün.
Sen benden iyi misin yani?
Ondan önce de senden iyiydim zaten.
Bir ahmağa evrimleşmişsin.
Bakın, Runo bir konuda haklı. Vexoslarla savaşmak bizim için artık çok riskli.
Bizim peşlerine düşmemizi bekliyorlar. Belki artık strateji değiştirmemizin zamanı da geldi. Bence bir süre saklanmalıyız ve gizli bir saldırı planlayarak beklemeliyiz.
İyi fikir. Bir kere olsun onları şaşırtan taraf biz olabiliriz.
Bilemiyorum arkadaşlar. Bana sanki açık hedef olarak bekleriz gibi geliyor.
Evet arkadaşlar, ya bizi bulurlarsa?
Merak etmeyin arkadaşlar, onu bana bırakın. Ben her zaman bütün olası senaryoları gözden geçiririm. Bu yüzden bir süre önce boyut dalga teknolojisini kullanarak bir bariyer kalkanı yarattım.
Bariyer kalkanı mı?
Nasıl çalıştığını anlatmak biraz karmaşık olur. O yüzden bunu zihninizde bir görünmezlik pelerini gibi düşünün lütfen. Bu evde kaldığımız süre boyunca Vexoslar bizi asla bulamazlar.
<laughs> Çok iyi Maruço.
Sen çok açık gözsün.
Efendim? Düğme.
Pekala. Görünmez olma zamanı.
Burası çok büyük. Savaşçıları bulmak kolay olmayacak. Başlasak iyi olur. Hadi gidelim.
Hı? Ne? Bekle biraz.
Ne oldu?
Savaşçıların sinyali birden kesildi.
Ne?
Eh, şimdi ne olacak?
Ayrılmalıyız Link. Belki onların sinyalini bir daha yakalayabiliriz.
Bütün sistemler etkin. Görünüşe göre bariyer kalkanı işe yarıyor.
Çok başarılı. Arkamıza yaslanıp Vexosların ortaya çıkmasını bekleyelim.
Ha, ne kadar süre beklememiz gerekiyor?
Senin yerinde olsam çok acele etmezdim. Üzgünüm Dan.
Ha?
Unutma, Spectra'da mükemmel çekirdek enerjisi için Dragon'un peşinde.
Evet doğru Usta Den. Unutmayın. Vexoslar bizi dünyaya kadar takip ettiyse Spectra da gelecektir.
Vexoslar ve Spectra. Her biri tek başına da güçlü rakipler oluyor, inan bana. Ama ikisi de aynı anda sana saldırırsa sen ve Drago kurtulamazsınız.
Hmm. Aa, hadi dostum, buraya savaşmaya geldim. Başımı kuma gömmeye değil.
Savaşmak için daha çok vaktimiz olacaktı. Şimdi beklemeliyiz.
Hadi Dan, yüzünü neden assın? Çok eğlenebiliriz. Bunu uzun bir ev partisi gibi düşün.
Olumlu düşünürsek zaman hızlı geçer.
Pekala. Bir yerde kapalı kalacaksan Marucho'nun evinden kötü yerler de var sanırım.
Ne dersin Dan? Bizimle bowling salonuna gelmek ister misin?
Hadi gidelim.
Onlarla savaşmanın hiçbir anlamı yok Den.
Tamam, ben varım. Ha. Hey Mira, sen de gel.
Aa, şey ben... E,
<laughs>
Şu önümüzdeki birkaç günün çok ilginç olacağı kesin.
Burada fazla dikkat çekeceğimi biliyordum. Hmm. Hmm. Umarım Link de kılık değiştirmesi gerektiğini anlayacak kadar akıllıdır. Ha?
Beş dolar ediyor. Teşekkür ederim. Ha, para üstünüz. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Sizinle iş yapmak bir zevk. Hadi neredeyseniz ortaya çıkın savaşçılar.
Affedersiniz beyefendi.
Evet, yardımcı olayım.
Bir akşam yemeğine giderken çiçek götürecektim de.
Elbette. Ne kadar bir ücret düşündünüz hanımefendi?
Bu orada ne yapıyor böyle kafasız? Sizin için geliyoruz savaşçılar.
Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız savaşçılar.
Dostum, hiçbir şey yapmadan tıkınıp durmaya devam edemem. Hmm, bu beni yavaş yavaş deli ediyor.
Planın nedir Usta Den? Yoksa Runo'yu Vexoslarla savaşması için gönderecek miyiz?
Sana inanmıyorum Den Kuzu.
Runo lütfen. Bunu o kadar da abartma, tamam mı? Ben sadece şey...
Kötü bir savaşçı olduğumu düşündün. Şuna bak, bu ne cüret böyle?
Ha? Ha? Runo.
Onları bu şekilde asla bulamayız. Hmm.
Bu onların sinyali. Hı?
Den'e ne kadar harika bir savaşçı olduğumu göstereceğim. Evet ve o Vexoslar beni aramıyorlar. Geldiğimi fark etmezler bile.
Hmm.
Burası güzel bir kestirme gibi.
Runo! Burada ne işin var? Çok tehlikeli. Gitmeliyiz.
Ama gene ispatlamam gerek. Ben de sizin kadar iyi bir savaşçıyım. Merak etme Mira, neticede Tigrera'nın kaybedeceği bir özellik enerjisi yok.
Runo, bu durumun ne kadar ciddi olduğunu anladığını sanmıyorum. Vexoslar seni bulurlarsa sonu çok kötü olur.
Ha, şuna bakın. Gözlerime inanamıyorum. M harfiyle başlayan bir şey gördüm.
Her yerde seni arıyorduk Mira.
Miley, Link.
Hı.
Yoksa bunlar...
Onlar Vexoslar.
Galiba sonunda senin Subterra enerjini alacağım.
Ağır ol bakalım.
Eldiven.
Güç vuruşu.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Helios Kılıç Tigrera burada.
Gelin ve görün.
Şu mavi saçlı hoşuma gitti. Bakugan kalk. Aquos Makubas.
Olamaz.
Bu kez oyun oynamaya gelmedik. Umarım ikiniz de kaybetmeye hazırsınızdır. Çift yetenek kartı etkin. Kılıç Baraküda artı Mavzer Baraküda. Puanlar için teşekkür ederim.
Abartma, o kadar da iyi değilsin.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Hiper hız pençesi.
Pençelerimle bana karşı gelen herkesi parçalara ayırırım.
Aha. Kuru lafları kes, tamam mı? Yetenek etkin. Optics. Bunu parçala kedicik.
Tigrera!
Bakugan savaş! Subterra Magma Vilda! Bakugan kalk! Vilda savaş!
<laughs> Mira'nın sırası geldi galiba.
Yetenek etkin! Yan roketler!
Vexoslar, meydan okuduğunuza pişman olacaksınız.
Runo, Makubas'ı alt etmek için şansın oldu.
Geçit kartı açıl! Neos reaktörü! Tigrera, başla hadi!
Gücüm eskisinden de etkili. Ah! İşte geliyorum. Ah, ah, ah.
Hmm. Yetenek etkin. Savaş bileşimi.
Güç seviyesi arttı.
Hayır olamaz. Yetenek etkin. Parlayan bıçaklar.
Sert olduğunu mu sandın? Yetenek etkin. Marina kavitasyon.
Nereye gitti?
Sen bunu merak etme. Link Aluz'u çıkarma zamanı.
Evet tabii. Biraz acı verme zamanı küçük dostum. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Ventus Aluz.
Yetenek etkin. Büyük gazap.
Ha? Ha?
Ama e, burada neler oluyor? Neredeler?
<laughs> Çok geçmeden bunu göreceksin savaşçı.
Ne?
Ateş!
Vilda!
Merak etme Mira, yeteneğini etkisizleştiririm. Yetenek etkin! Ha? Ne oluyor?
Çok şaşırmış gibisin Runo. Büyük gazap etkinleştiğinde asla hiçbir yeteneği etkinleştiremezsiniz.
Ne? Ama bu olamaz. Tigrera! Teşekkür ederim Tigrera.
Rica ederim Runo.
Sen iyi misin Mira?
Vilda! Ha?
Ne?
Runo ve Mira, güç seviyesi düştü.
Tigrera.
Bizimle oynuyorlar. Sanki iki kuklaymışız gibi.
<laughs> Biz daha yeni başlıyoruz savaşçılar. Geçit kartı hazır. Makubas!
Tekrar yenilmeyeceğim.
İşte başlıyoruz. Vilda!
Hey, ben de buna katılmak istiyorum. Yetenek etkin. Dora topu. İşte görmek istediğim bu.
Yetenek etkin. Metal pençe. Tam arkanızdayız.
Yetenek etkin. Atlas kalkanı.
Hadi Makubas!
Ah, dikkat et!
Yetenek şimdi etkin! Öldüren Mobi!
Bu iyiydi Mylene. Şimdi sıra bende. Yetenek etkin. Bumerang atışı.
Şuraya bak, çok iyiler ama hemen pes edecek değilim.
Yetenek etkin. Volkanik duman.
İşte geliyor.
Ama bu görüş alanları kapatır.
Hiçbir şey göremiyorum. Ve Alos'un gücü neden azalıyor acaba?
Sobe!
Saldır Tigrerra! Yetenek etkin!
Hiper hız pençesi!
Link hayat ölçüsü yüzde otuz.
Yetenek etkin. Korkunç yumruk.
Şunu bir dene bakalım.
Sizi küçük sinsiler. Pekala. Geçit kartı açıl. Aquos reaktörü.
Hadi ama beni de mi boğacaksın Mylene?
Bebek gibi ağlamayı kes Link. Yetenek etkin. Mavi morbus.
Olamaz. Ayaklarım artık yere basmıyor.
Ne hoş. Sanırım küçük sert savaşçılar bir güzel yıkandı.
O kadar emin olma. Yetenek etkin. Alan gözetçisi.
Kaya kadar sertim.
Ne? E, bunlar kendi adalarını mı yaptılar şimdi?
Tamam, itiraf ediyorum, etkileyiciydi. Yetenek etkin. Tsunami dalgası.
Yetenek etkin. Atlas kalkanı.
Merak etme, seni korurum.
Yetenek etkin. Öldüren Mobi.
Vilda dikkat! Runo!
Hmm. Yetenek etkin! Hiper hız pençesi!
Güç seviyesi düştü.
Runo üzgünüm!
Tigrera!
Runo hayat ölçüsü sıfır.
Yetenek etkin. Alan bükücü.
İntikamını alacağım Tigrera.
Bu nedir?
Makübas bağlanıp kaldı.
İyi geceler de.
Kendini bir şey zannetme sakın.
Yetenek etkin. Ares topu.
Özellik enerjisi bana güç ver.
Yetenek etkin. Optics T R iki.
Ah! Ah!
Mira hayat ölçüsü sıfır.
Ah!
Sen iyi misin Mira?
Hayır, hiç iyi değilim. Vilda. Subterra özellik enerjisini Vilda'dan almayı başardılar ne yazık ki.
Ha, olamaz. Şimdi altı özellikten ikisi ellerinde.
Özür dilerim Mira.
Özür dilemesi gereken benim Vilda.
İkiniz de kesin şunu. Tek başıma çıktığım için suç benim.
Evet sanırım bu defa bu senin başarın ama gelecek sefere ben de kazanacağım.
Öyle olsun küçük adam.
Artık alacağımız dört özellik enerjisi kaldı. Kaybetmeye hazır olun Bakugan savaşçıları.
Artık kaybedemeyiz. Elimizden geleni yapmalı ve kalan enerjileri korumalıyız.
Merhaba arkadaşlar, ben Maruço. Elfin ve Preyas yine eskisi gibi atışıyorlar. Ama bu defa sonunda Elfin evden kaçmaya karar veriyor. Aklı nerede acaba? Yemin ederim bazen bu ikisi beni delirtiyor. Vexosların Elfin peşinden gitmesi çok sürmüyor. Ama neyse ki zamanında ona yetişip onu kurtarabiliyoruz. Oo, bu öyle zorlu bir mücadele oluyor ki baş dönmemiz geçmek bilmiyor. Bu bölümü kaçırmayıp yaşananları gözlerinizle görmelisiniz. Gözlerinizle görmeden inanamazsınız. Bakugan savaş! Kötü kedi, hayır!